Bir gün Fatih ve Furkan ormana ava gitmiş. Yanlarında üç mermisi olan bir silah varmış. Ormanda gezinirlerken önlerine ayı çıkmış ve Furkan'ı yakalamış. Furkan, "Vursana şu ayıyı, kurtar beni lan amına koyduğum" demiş. Fatih nişan alıp ayıya ateş etmiş. Kurşun ayının sol daşşağına isabet etmiş. Furkan, "Adam gibi ateş etsene, elinin ayarını siktiğim" demiş. Fatih tekrar ateş etmiş. Kurşun ayının sağ daşşağına isabet etmiş. Furkan sinirlenmiş. Fatih son kez ateş etmiş. Bu kez kurşun ayının yarrağına isabet etmiş. Furkan, "Lan yarrak kafalı, ayı beni sikmeye değil yemeye götürüyor" demiş.